Yoshi hep yolda, Erense uzayda. Gülçin sevdi. Cemre çok zorlu biri, bir çatı altında. Hepsi bir arada. Zor demeden, düşmanlık bilmeden, pes etmeyip vazgeçme sevmekten. Söz verelim, hedefe gidelim. Aşk gelirse bir mola verelim. Gerçek aşk yolda, aslında kapında. Çat kapı gelmiş, kimmiş neyin nesiymiş. Bir çatı altında, hepsi bir arada. Zor demeden, düşmanlık bilmeden, pes etmeyip vazgeçme sevmekten. Söz verelim, hedefe gidelim. Aşk gelirse bir mola verelim.
Hepsi bir.
Bu ne? Dişi köpeklerle fazla oynaştın diye Cemre sonunda tasma mı taktı sana? Ha? Sen, ajan, belki farkında değilsin ama palet çevirdikçe boynuzların çıkıyor. Aa, palet mi dedim? Hay Allah, pedal diyecektim, dilim sürçtü. Resim paleti falan. Nereden çıktı şimdi?
Sakın gıcıklık yapayım deme, boğazıma kadar doluyum, hıncımı senden çıkartmayayım.
Üzgünüm ama size kötü bir haber vermek zorundayım.
Biz alıştık Berna'cığım. Söyle bakalım, okuldan mı atıldık yoksa ev mi yandı? Ne oldu yani?
Ee?
Şu dergi vardı ya, hani Emre ile ilgili haberin çıktığı.
Ee?
İşte onu kapınıza Alev koydu.
Ne?
Nasılsın Cemre'cim?
Bana numara yapma, her şeyi biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Asla adam olmayacağını, içi kötülük dolu zavallı biri olduğunu ve fındık kadar beyninle çevirdiğim bütün dolapları biliyorum. Bir de salak gibi senin için üzülmüştüm. Ama babanın sana neden öyle davrandığını şimdi anlıyorum Alev. Çünkü hak ediyorsun. Ve bundan sonra sakın ama sakın bana bulaşma.
Hiçbir şey anlamıyorum. Neye kızdı ki şimdi?
Sen daha iyi bilirsin canım.
Kusura bakmayın, geciktik biraz. Feci yağmur vardı.
Önemli değil şekerim. Biz de yeni geldik.
Hülya'yı zaten tanıyorsun.
Merhaba.
Özlem, çok eski arkadaşım, üniversiteden.
Merhabalar.
Merhaba.
Emre.
Borsa ondan sorulur.
Ne haber?
Derya'yı da hatırlıyorsun zaten.
Merhaba.
Sanat yönetmenimiz. Kıvanç gazeteci.
Merhaba.
Memnun oldum.
Gökhan da sizin gibi oyuncu.
Çok memnun oldum Emre.
Ben de memnun oldum.
Ve Emre.
Memnun oldum.
Yani Zeynep'in öğretmeni velayet falan her şeyi karıştırmış.
Ben durumu idare ettim.
Ya zorlarsa?
O zaman Zeynep'in velayetini ben alırım.
Sen mi?
Evet.
Ama nasıl olur?
Korkma. Zeynep senden almaya niyetim yok. Öyle olsa bile eskisi gibi birlikte yaşamaya devam edebilirsiniz.
Değil. Ben iyi biri değilim.
Emre.
Ben bir tuvalete gideyim. Tamam bırak. Ben tek başıma idare edebilirim. Kimsenin desteğine ihtiyacım yok.
Sanırım viskiyi biraz fazla kaçırdı.
Uçmuş bu ya.
Aa! Aa! Ay bir şey oldu mu? Emre?
Bu kadar içilir mi ya?
Alo. Günaydın canım. Demek Sonunda uyanabildin.
Günaydın. Niye buradayım ben?
Demek hatırlamıyorsun. Sana çok güzel kahvaltı hazırladım.
Teşekkür ederim ama sınava geç kalıyorum. Gitmem lazım.
Hmm.
Bu kadar yalandan sonra otelde bir şey olmadığına inanmamı bekleme Emre.
Hocam Emre yok.
Ne demek yok?
Bilmiyorum. Henüz gelmedi.
Allah Allah.
Ne olmuş?
Önemli bir şey değil Bayan Merve. Oğlum neredesin sen?
Kusura bakmayın hocam. Trafiğe takıldım da.
İyi hadi hemen hazırlan çık sahneye.
Bir gün ağrınca önce kapıyı çalacaklar. Meraklar kıracaklar kapıyı. Sonra da ne yazık ki iki ayrı beden bulacaklar içeride. İki baş, dört kol, dört bacak. Ve birbirine sırtını dönmüş iki yürek. Sağ olun.
Nasıl buldunuz hocam?
Çok güzeldi, beğendim.
Bakın aslında istediğim buydu. Yani o sandalyenin üzerinde ayağa kalkışı.
Bu işin sonu hiç hayır değil.
Çok iyiydiniz çocuklar.
Evet.
Gerçekten inanılmazdı. Hele Emre. Sanki sahnede gerçekten olayı yaşadı. Gördünüz değil mi? İşte size anlattığım bu. Hissederek oynamak.
Ha şu sınav benim Yasemin'le aramın açık olduğu günleri bir denk gelecekti ki. Sahnede yaşamak ne demek o zaman görecektiniz.
Ne dedin Korkut?
Ha? E, hiç hocam. Gördünüz mü diyorum. Emre sahnede yaşıyor gibiydi.
Ben de onu diyorum ya Korkut. Sahi Emre nereye kayboldu?
Giyiniyordu.
Giyiniyordur hocam.
Ha. Suzan Hanım.
Kafede yok.
Bahçeye de baktım, orada da yok.
Sınıflarda da yok.
Belki eve gitmiştir.
Hiçbir yere gidemez. Bale dersi var.
O halde bana dersini mi düşünecek ya?
Düşünmek zorunda.